Merhaba sevgili izleyicilerimiz. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler Covid yasasının on birinci yargı paketinde bulunduğuna dair açıklama yaptı. Ayrıca on birinci yargı paketi içeriği hakkında da bilgiler verdi.
Karşılaştık. Meskun mahalde silahla ateş etme suçunun cezasını artırıyoruz. Ses ve gaz fişeği atabilen silahlarda bu suçun kapsamına e, alıyoruz. Bu suçun özellikle işlendiği düğün, nişan ve asker uğurlaması gibi kişilerin, vatandaşların toplu olarak bulundukları yerlerde işlenmesi halinde de verilecek cezayı yarı oranda artırmayı öneriyoruz. Bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle işlenen suçlarda ilgili banka hesabının kırk sekiz saate kadar banka ve finans kuruluşları tarafından e, askıya alınması, ilgili e, muhatabın e, bu konuda olur vermesi halinde tekrar e, hesabın işleme alınması yönünde bir imkan tanıyoruz ki aynı tarihte işlenmiş olsa bile yargılamanın hızlı yapılmaması sonucunda cezası kesinleşerek ceza infaz kurumuna giren kişilerde otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle uygulanan koşullu salıverilme, denetimli serbestlik süreleriyle ilgili bu dönemlerde cezası kesinleşmeyenlere hüküm arasında e, uygulama farklılığı ortaya çıkmıştı. Biz de tüm bu görüşleri, itirazları, beklentileri dikkate alarak Covid on dokuz düzenlemesinin kapsamını e, yeniden düzenledik. Bu düzenlemeyle otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle kapalı ceza infaz kurumunda bulunan hükümlülerin yararlanabildiği daha erken açık ceza infaz kurumuna ayrılma veya denetimli serbestliğe ayrılma düzenlemesinden otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde işlenmiş suçlar nedeniyle hükümlü olacakların yararlanabilmesi imkanını sağlıyoruz. Buna göre otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde işlenen suçlar nedeniyle üç yıl daha erken kapalı ceza infaz kurumundan açık ceza infaz kurumuna ayrılabilecek. E, ceza infaz kurumu açık ceza infaz kurumunda ise üç yıl daha erken denetimli serbestliğe ayrılabilme imkanını da getiriyoruz. Bu şekliyle beraber otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç öncesinde hükümlere uygulanan bu idari tedbir e, uygulaması suç işleyenlere ifadesini eklemek suretiyle onlara da uygulanmak suretiyle bir eşitlik kuralını da sağlamış olacağız. Böylelikle e, bu e, uygulamayı da e, hayata geçirmiş olacağız. Kıymetli basın mensupları, hukuk sistemlerinin nihai amacı yalnızca bireyler arasındaki ihtilafların çözümü değil, aynı zamanda toplumun bütününde güven, istikrar ve barışın tesis edilmesidir. Bu bağlamda adalet hem bireylerin temel hak ve özgürlüklerin teminatı hem de devletin faaliyetlerinin meşruiyeti ve e, aynı zamanda da güvenidir. Adalet ve Kalkınma, özellikle AK Parti olarak bugün çalışmalarımızı hukuk devleti ilkesinin geliştirilmesi ve adalet sisteminin güçlendirilmesi noktasında da e, çabalarımızı, gayretimizi devam ettiriyoruz.